Buralarda bir şair var, adı bilinmez. Yazar dağlara taşlara, namı duyulmaz. Yavandır ekmeği, yanında aşı bulunmaz. Yokluğun içinde biten şaire. Bu dünyanın atını da gördüm, arabasını da. Her ne gördümse atı da, arabası da ellerin altında. Kartaloğlu apartmanının alt katında misafirhane yatan şaire. Bugün 26 Haziran 2025 Emirdağ Devlet Hastanesi'nde dişimden dolayı Devlet Hastanesi'ne gelmiştim. Devlet Hastanesi'nden şöyle yola doğru gidiyordum dolmuşa binmek için. Devlet Hastanesi'nin karşısında olan Kartaloğlu apartmanını gördüm ve haliyle duygulandım. 2004-2008 yılları arasında kız kardeşim Fatma Gül bu Kartaloğlu apartmanında oturuyordu. Karşıdaki devlet hastanesinde de hemşire olarak görev yapıyordu. O yıllar arasında ben kız kardeşimin kızına bakmıştım. Burada ne güzel komşularımız, komşuluklarımız vardı. Öğretmeninden, hakiminden, savcısından, doktorundan, hemşiresinden haliyle apartmanı görünce duygulandım. Herkese Emirdağ'ımızdan, Afyon Emirdağ'ımızdan selam sevgilerimi yolluyorum. Türkiye'den Avrupa'ya herkese selam sevgiler olsun Emirdağ elimizden.